Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda lepisteslerin üretimini çekeceğim. Ee, yeni aldığımız bu albino platinum lepistesler e, yumurt, yumurtlamadı. <laughs> Doğurdu artık, melekten hep alıştım yumurtladı yumurtladı demeye, doğurdular. Bunları anlatacağız. Hani siz de sıfırdan nasıl büyüdüklerini, geliştiklerini görün diye. İlk yavruları göstereceğim. Diğer yavrular zaten bayağı bir boylandı. Onları hani şu anda onlar geçti. Sıfırdan e, üretip büyütmeyi göstereceğim. Yani onu anlatacağım size. Yeni aldıklarımı zaten biliyorsunuz. Albino Platinum var bir, bir tane de Dark Metal Ribbon var. Onlar daha yumurt-, şey doğurmadı ama. Şimdi balıkları göstereyim hemen. Doğuran iki tane şey lepistes vardı bu albino platinyumlardan. E, yavruları bu kadar çıktı. Zaten özel tür biliyorsunuz, diğer şeyler gibi, lepistesler gibi daha çok yavru vermiyor. Az yavru veriyorlar. Burada da dediğim gibi demedim onu aslında. <laughs> yirmi tane falan yavru var şu an burada platin olan. Bu e, yavrulukta iki tane dişi vardı. Hangisinin yavrusu emin değiliz ama en son bu kaldı burada. Hala yumur şey doğurur diye bıraktık bunu da. Burada dediğim gibi yirmi tane iki üç günlük lepistes yavrusu var. Bunları böyle kademeli kademeli size göstereceğim. Akvaryumları da zaten bu şekilde. Onun bir önceki videoda zaten vardı akvaryum kurulumu diye. Buraya ama daha düzelteceğiz. Yine birazcık bitki falan daha sıklaştırmaya çalışacağız. Yavruları böyle altta birkaç tane gördük. Öyle direkt yavruluğa aldık. Ee, zaten üç tane dişi var. İkisini aldık. Bunların şu anki boyu böyle. Şu an hani iki üç gün oldu. iki üç gün boyunca şu an yavrulukta duruyorlar. Ee, başka bir yere alacağız bunları da büyütmek için. Canlı artemia ile büyüteceğiz. Neyle büyütüyorsunuz derseniz. Mesela şu balıklar var. Balıklar yine biraz daha büyüktü ama yine biraz daha boylandı burada. Hatta biraz bile değil, bayağı bir boylandılar. Yani bu iki haftalık olmuştur. Kaç haftalık?
Hangisi? Onlar oldu bayağı.
Yani bunlar işte bayağı oldu ama canlı artemia ile besleniyor neredeyse iki haftadır falan.
Canlandırmayınca canlandılar bu arada.
Yani canlı artemia yiyen bu kadar hızlı büyüyor, öyle diyeyim.
Rengi ilk defa renk attı, renk atmışlar.
Hani aynen bak, şu an kamerada gözüküyor bilmiyorum ama kuyrukları falan renk atmaya başladı hemen. Bayağı bir büyüdüler, arkaları falan siyah kuyrukları. Aralarında sarı albino olanlar da var, ne çıkacak emin değilim ama yani canlı artemia bu kadar büyütüyor. Çok hani çok çok sıkça da su değişimi yapmıyoruz, arada bir yapıyoruz. Sadece canlı artemia ile böyle renklendiler ve boy attılar bir anda. Dediğim gibi hani sıfırdan bunları göstereceğim size. Yani sıfırdan üretim şeyini nasıl büyütülüyor ediyor. Şu an bu akvaryumda üç tane dişi, üç tane e, erkek lepistes var. Platin lepistesler var, özel tür. E, bunları alalı bir hafta oldu sanırsam. Tam emin değilim ama bir haftaya yakın bir şey oldu. Bir hafta sonra bu akvaryumda e, doğurdular. Sonra yavruluğu alıyoruz. Yavrulukta bekliyor zaten. Sonra ister yavrulukta bırakın, ister ayrı bir yere atın. Canlı artemiye verin.
İki akvaryum olsun Ya.
Aynen, bitkili akvaryumda olsa daha iyi olur ama daha hızlı büyütüp üretmek istiyorsanız hani ayırın başka bir akvaryuma, canlı artemia basın, suyunu sık değiştirin, daha hızlı büyür. Bu dediğim gibi bunlar bakın şu anda görüyorsunuz zaten üç günlük yavru bunlar. Hani şöyle diyeyim, bir ay sonra falan gelişimini zaten çok iyi görürsünüz. Böyle ara ara büyümelerini yaptıklarım, yaptığım şeyleri falan anlatacağım. Nasıl olduğunu anlatacağım. Benim gibi zaten özel türler az ürüyor. Bu kadar çıktı yavrusu. yirmi tane yavru çıktı. Akvaryumda şöyle küçük zaten. Hani çok geniş değil. Neredeyse bir buçuk karış. Yani bir karıştan biraz daha fazla. <laughs> Burada da dark metaller var. Ribbon bunların hepsi de. Burada da iki dişi, bir tane de fazlanın erkek aldık. Üç erkek oldu bunlar. Bunlar ama hala doğurmadılar. Bekliyoruz artık. Doğurup da yiyorlar mı onu da bilmiyorum ama hani doğuracak gibi pek olan da yok zaten.
Daha doğru.
Şiş olan. Değil mi? Daha var bunlara.
Daha var var onların bir haftası var.
Bunlara daha bir hafta falan var. Erkekler sürekli kur yapıyor. Ama bayağı erkeklerin şekilleri falan çok iyi ya. Üzerin, üzerindeki desenler falan. Yani buraya da kum sereceğiz hala. Sermedik ama. Bir gün sereceğiz buraya da kum, daha güzel olacak burası. Burası zaten daha sık bitkili bir akvaryum. Hani arkası full bitki neredeyse. Yavrular iyi saklanıyor. Burada daha az bitki var ama buranın da şöyle diyeyim üstü dolu. Hani üstte saklanacak yerleri var şu taraflarda falan. Yavruluğun içine de nergis atmışlar. <laughs> Yine anaç, yani annesi yavrularını yemesin diye. Lepistesler biliyorsunuz yiyor bazen yavrularını. Yani burası böyle arkadaşlar. Burası da iki aylık yavrular büyük ihtimalle değil mi? Bunlar iki aylıktı.
Hangileri? O civarda onlar ya.
Büyükler. Bunlar da iki aylık yavrular. Ama hani ilk geldiğinden sonra Artemia yemeye başladıktaki halleri baya farklı.
İki ay olmadı. Bir ay sonra.
Yani bunlar bir ay sonra damızlık altı olur. Bir ay bile değil. Bir yirmi gün sonra falan damızlık altı olur canlı Artemia ile böyle devam edersek. Yani canlı Artemia biraz da su değişimi, her balık boylanır, büyür. Melekler de dahil. Yanında da yine hemen gösteriyoruz, bizim melek balıklarımız var. <laughs> otuz tane var. İlk defa bu kadar az melek yavrusu çıkarttım. Yani şu kadarcık yavru var şu an. Burada otuz tane falan var. Hani tam dediğim gibi oturtturamadık diye ısıyı çok ayarlayamıyoruz. Isıdan kaynaklı ölüyorlar. Hani kurtarabildiklerimiz bu kadar. Bunlar mesela karşılaştırma yapın. Bunlar kaç haftalık? Bir hafta oldu neredeyse. Bir haftalık melek yavruları. Bunlar da üç günlük lepistes yavruları. Neredeyse iki buçuk katı bir şey bunlar. Yani melekler bayağı küçük yumurtluyor. Bu kovada da var. Buna da, da kovada deniyorum yine hala ısıtıcı olmadı diye. Burada ama bayağı var. Bunlar tül kuyruğun yavrusu. Bakın görüyorsunuz bunlar bayağı bir kendini kurtardı artık. Yani bir sorun olmazsa böyle bunları akvaryuma alacağım ben. Bunlar da buradalar. Anaçlar zaten biliyorsunuz her zamanki anaçlar. Melek üretimi hala.
İşte <laughs> yumurtluyorlar ama şu anda hani şöyle diyeyim, çok çıkartamıyoruz. Isıdan dediğim gibi normalde bir sürü melek yavrusu olurdu bizde. Yani öyle burada da e, karışık lepistesler var, böyle çeşit çeşit lepistes var işte, tam adlarını bilmiyorum. Bazıları kırma, bazılarında böyle özel tür gibi bir şey var.
Charger var. Fil kulak var.
Aynen bak şurada fil kulak var, yüzüyor.
Çakma gold var.
Ne?
Kırma gold var. Fil kulak var.
Kırma gold var. Zaten fil kulak direkt gözüküyor burada. O muydu hatırlamıyorum. Burada da rafya var. Buraya bitki koymadık. Sadece rafya ile yapıyoruz. Normal düz bir akvaryum. Buradan da o daha demin yani şurada bayağı bir yavru var ya. Onların yavruları bunların hepsi. Hepsini yani onlar yumurtladı. Lepistes zaten yumurtlayacağı zaman böyle köşeye çekiliyor. Bitkili yerlere, rafya falan saklanacak bir yere geçip yumurtluyor. Ya doğuruyor. Yani bunlar da buradakiler. Yani şu kadar lepistesten o kadar yavru çıktı. Hala da çıkmaya devam ediyor. Yani lepistes melek gibi değil, öyle diyeyim. Sürekli yavru toplanıyor böyle. Bir belirli bir şey yok. Sürekli akvaryumdan yavru topluyorsun. Yani biraz uğraştırıcı aslında, öyle diyeyim. Yani onlar da buradalar. Şöyle yukarıdan bazıları parlıyordu ama şu an gözükmüyor. Yani arkadaşlar böyle lepistesler bu kadar. Daha yine lepistes alır mıyız? Alacağız herhalde. <laughs> Ben bu tarafı dediğim gibi lepistes yapmaya çalışacağız. Bunlar kalkacak. İki tane melek şeyi var burada şu an. Bu melekleri buradan kaldırıp bu akvaryumları da yerine koyduk. Bunlar hep diyordum burası bayağı bir karışıktı. Yerine koyduk burayı da. Şöyle üç tane var bundan da. Bunları daha yıkamadık. Yıkayacağız. Birkaç tane de silikon işi var. Silikon işini de halledeceğiz. Burayı full melek yapıyoruz direkt. Buraları falan boşaltıp. Full meleklerin çıkacağı yerler olacak. Anaçların duracağı yer olacak burası. Burası komple şöyle iki akvaryum, belki üç akvaryum. Komple lepistes yapacağız. Ürettikçe işte gördün zaten ilk özel türümüz üredi artık. Yani doğurdu. yirmi tanesi olsa yirmi tane yani. Bunlar yine tane fiyatından satıldığında yine yirmi yirmi beş lira bir şeye denk geliyor. Yani yirmi tanesi bayağı iyi yine. Normal lepistes gibi ucuza gitmeyen balıklar ya, o yüzden. Bunları da bir daha göstereyim. Vegas avlıyı. Yani melekler, e, pardon yine lepistesler bu kadar. Burada da biliyorsunuz zaten melek yavrularım var. Bunları hala satıyoruz meleklere. Bunlar da satış boyunda zaten şu an. Böyle iki yüz üç yüz hala ne kadar var bilmiyorum. Bunlar hala satış boyunda, işte almak isteyen yine yazabilir her zaman. Albino var, normal silver var, zebra var, pino var. Zaten anaçları görüyorsunuz sürekli aynı anaçların yavruları. Farklı bir balık yok. Arada işte pleti falan var. Burada da aynı şekilde yine melek yavruları aynı.
Burada bir tane anaç gitti. Yani iki bir tane çift de uyum sağlayamadılar. Ayırdık benim Pino'yu buradan. Ama burası böyle. Melek şeyler, lepistesler, Vegas. Bu da buranın koruyucusu bu da. <laughs> Yani lepistesler doğurdukça, yani üretim hakkında bir şeyler daha yaptıkça, başka yere aldıkça videoyu çekeceğim. Hani sizle birlikte büyütmüş olalım. Siz de görün lepistesleri. Zaten hep soruyordunuz kanalda lepistes abi, lepistes abi diye. Aldım, şimdi üretmeye başlıyoruz. Yani yavrular da bu şekilde. İlerledikçe daha video atacağım ne yaptığıma dair. Dediğim gibi yem olarak da canlı artemia veriyorum. Bu E şimdi videonun sonuna geldik. Yani lepistes üretimini birazcık anlatmaya çalışayım. Daha en başındayız zaten. Şu anda yavrular daha üç günlük. Bir aylık süreci böyle size anlatacağım. Ne yaptım, hangi akvaryuma geçirdim, ne yem, su değişimini falan diye. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolara görüşmek üzere.